Benden sonra. Yandı bu yüreğim ataşınan, bir ömür gelip geçtikten sonra. Karanlığa karıştı umutlarım, can evimden vurulduktan sonra. İki kaş, iki göz arasına, baktım yanan yürek yarasına. Hani bir de gönül aynasına, unutma bak ben gittikten sonra. Karboran oldu benim yollarım, günler geçti tükendi yıllarım. Dar boğaza girdi bu hallarım, çıkmaz artık ben gittikten sonra. Güneş battı, ay karardı gece, mest olursa bedenim sessizce, ebedi mekana çekilince, çok ararsın ben gittikten sonra. Gülmezler ne yaptıysam olmadı, heybemde gam, keder, çile kaldı. En sonunda bedenim yıkıldı, düşlere yat ben gittikten sonra. Düşlere yat ben gittikten sonra.